Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldi 5C sınıfı. <laughs> Bugün 1370 Mehmet arkadaşımız bizlere yemekler hazırlamış.
Bakalım neler yapmışlar.
Balık şeklinde patatesler var. <laughs>
Mehmet Bey, bunu düşünce gücünüzle mi yaptınız bu çorbayı? Hiçbir el emeği yok çünkü. Yani el emeği yok yani, nasıl bunun hepsi hazır bir şey. Ve kimse mi anlamadı?
Neyi bekliyoruz?
Lapa bu çorba.
Mercimeği benim de.
Bir şefe, bir garsona yakıştıramadım. O kadar yağlı ki garsonum şefim dedi. Bu garsonluk şefim bir masası değil, tırt bir menü bana göre.
Et kesilmiyor ki.
Sen kessene onun etini.
Buyurun.
Çatal bıçağını alabilir miyim?
Bırak sen bir bakalım.
Buyurun.
Bakın. Bir dakika yani kesemiyorsunuz diye bir şey yok.
Kesemiyorsunuz siz de. Hayır siz de. Mehmet Bey, bu et kesilmiyor. Mehmet Bey.
Konuşmanızı istemiyorum ama sizin gününüzde de inanın benden korkun.
Evet.
Ben size açık ve net söyleyeyim.
Tamam ama sadece
Konuşmanızı istemiyorum. Lütfen susar mısınız? Yorum yapmayın, istemiyorum konuşmanızı.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.